Merhabalar. Bu üçüncü videomuzda Minecraft Education Python derslerindeki üçüncü videomuzda üçüncü dersimizi yapacağız. Şimdi hemen girelim Python dersimize. Evet, Python 101 diyoruz. Daha önceki iki videoda ders 1 ve ders 2'yi yapmıştık. Şimdi ders 3'ü gerçekleştiriyoruz. Bu derste, yani ders 3'te ağırlıklı olarak değişkenler konusuna değineceğiz. Alfanümerik ve alfabetik değişkenlerin nasıl olduğu ile ilgili bilgi veriyor bize bu ders 3. Aynı zamanda koordinat, dünya koordinatlarıyla alakalı bir hatırlatma yapılıyor ve en son bölümde de aritmetik işlemler devreye giriyor. Bu öğrendiğimiz değişkenlerle aritmetik işlemler yapacağız. Hemen bir başlatalım dersimizi. Yine her zaman olduğu gibi ilk olarak karşımızda şirketin CEO'su belirecek ilk etapta ve bize genel olarak ders 3 ile alakalı yapılacak işlerle alakalı daha doğrusu bilgilendirme yapacak. Ders 3'ün ilk bölümünde meyvelerle uğraşacağız. Daha doğrusu şunu söyleyebiliriz, genelleme yapabiliriz. Ders 3 ağırlık olarak bitkilerle alakalı bir bölüm. Şimdi CEO'muz bizi karşıladı, hemen bir konuşalım onunla. Bu bölümde de yine karşımıza çıkan, her bölümde karşımıza çıkan karakterlerle konuşmadan bölüm uygulanamıyor. O yüzden mutlaka konuşmamız gerekiyor hepsiyle. Şimdi burada genel bir bilgilendirme yapmış. İşte bazı yazılımlar geliştiriyoruz çiftçilerimiz için. Bu konuda bize yardımcı olur musun şeklinde. Tabii ki oluruz. Devam ediyoruz. İlk bölümümüze geldik. İlk bölümümüzde bizi bir programmer karşılıyor. Ve şunu söylüyor bize. Bir kombinasyon yapmak istiyormuş. Fakat bu konuda bir türlü başarılı olamamış. Bu oluşturulan kombinasyonun sonrasında da biraz sonra göreceğimiz tuşlara o kombinasyona uygun şekilde basmamız gerekiyor ve sistemi çalıştırmamız gerekiyor. Şimdi hemen bakalım şurada kombinasyonumuzu nasıl gerçekleştireceğiz. 4 tane değişkenimiz var A, B, C, D diye. Fakat bu değişkenlerimiz A, C, B, D diye sıralanmış. Burada da 4 tane ekranımız var. Bu ekranların altında birer buton ve bu sırayla burada belirtilen A, C, B, D sırasıyla bu butonlarımıza tıklayacağız ve o sıralamayı gerçekleştirdiğimizde yukarıdan bir meyve makinesi diyelim. Oradan üretime başlayacak. Şimdi hemen C tuşuna basarak konsolumuzu açıyoruz. Burada bize üst tarafta yine kısa bilgiler veriliyor. Diyor ki Biz A diye bir değişken oluşturduk ve o değişkenin değerini içerisine belirttik. Bakın metin olarak belirtilmiş A değişkeni. Siz de B ve C diye iki tane yeni değişken oluşturun. B değişkeni melon yani karpuz. C değişkeni ise apple yani elma olmak zorunda. Hemen şuralara zaten step 1 diye de belirtmiş bakın. Birinci adımda neler yapmamız gerektiğini anlatıyor bize. Hemen B eşittir tırnak içerisine alıyoruz tabii ki. Çünkü metin değişkenleri mutlaka tek tırnak, çift tırnak içerisine alınmak zorundadır Python'da. Hemen buraya melon yazdık. C değişkenimizi de oluşturuyoruz. Eşittir dedik. Yine tırnak içerisinde apple diyoruz buna da. D değişkenimiz ise A'ya eşitlenmiş. Böyle bir kolaylık sağlanmış bize. Şimdi burada ekranımızın sol üst tarafında her bir değişkenimizin sırayla yazdırılması ile ilgili bir komut satırı var. Bunun içerisine önce A değişkenimizi yazdıralım. Sonra B değişkenimizi, parantezlerimizi de sildik. B değişkenimizi ve son olarak C değişkenimizi şuraya belirtelim. Şimdi fruit eşittir D demiş. Zaten D de A'ya eşitlendiği için burayı olduğu gibi bırakacağım. Sonuçta yine A değişkenine eşitlenmiş oldu bu. Bir hata vermemiş programımız. Bir çalıştıralım. Bakalım. Evet. Berries, melon, apple, berries. Bu sıralama bizim için doğru. Şimdi berries bizim için A'ydı ve önce A'dan başlamamızı istiyordu. Geldik. Tıkladığımızda bakın correct kabul etti. Yukarıda ışıklarımızdan biri daha yandı. Sonra C'yi istediği için C'ye geçtik. C'miz Apple'dı. Evet, ikinci ışığımız da yandı. Bunu da kabul etti. Sonra sırada B var. Bakın. B'ye tıkladığımda bunu da kabul etti. Ve üçüncü ışığımız da, daha doğrusu dördüncü lambamız da yandı. Sonra D için A'ya eşittir demiştik biz. Tekrar geliyoruz. Şuraya tıkladığımızda birinci bölümü başarıyla tamamlamış oluyoruz. Böyle bir basit bir dizi yapmış olduk. Şimdi yukarıdaki meyve makinemiz de çalışmaya başladı. Üretime geçti. Bakın buraya meyveler dökülmeye başladı. Bunları da istiyorsanız toplayabilirsiniz. Biz şimdi ikinci bölümümüze geçelim. Evet, ikinci bölümümüzde bir developer karşıladı bizi. Burada da yine değişkenlerle uğraşıyoruz. Fakat bu sefer değişken içerisine location yani dünya koordinat bilgilerini atacağız. Bir önceki bölümde hatırlarsanız değişkenlerin içerisine metin atamıştık. Burada koordinat atacağız. Bizden istediği şu: bir tarım alanı varmış. Şurada bakın gözüküyor. Bu tarım alanına tohumlar ekilecekmiş. Fakat bu bir türlü doğru pozisyonlara doğru tohumları ekmeyi başaramamış.
Verilen dünya koordinatlarını kullanarak buradaki ekimi tamamlar mısınız şeklinde bir ricası var bizden. Yapalım. Şimdi burada 5 tane alanımız var. Tohum dikilecek alan. Ve yukarıda da 5 tane hangi tohumun dikeceğimizle ilgili bir bilgi var. Bakın yeşiller melon yani karpuz, turuncular ise pumpkin yani kabak. Bunları dikmemizi istiyorlar bizden. Şimdi bu her bir deliğin bir location bilgisi var. Bir lokasyon bilgisi var. Şimdi o deliğin üstüne gelip C'ye tıkladığımızda bakın bize 5 tane değişken oluşturmuş. Location 1'den location 5'e kadar. Her bir değişkenin içerisine de dünya koordinat bilgileri atılmış. World işte eksi 24, 40, 18 diye. Bu location 1 ve biz şu an location 1'in içerisindeyiz. Bunu kapatıyorum. Burası location 1'miş yani. Geliyoruz. Burası neymiş? Bir bakalım. Eksi 25, 40, eksi 13. Hemen bakıyoruz. 4 burasıymış. Evet. Location 4. Yani mantıksal bir sıralama yapmamışlar burada. Bakalım burası neymiş? Hemen bir görelim. Evet. Eksi 28, 40, eksi 16. Bakalım neresiymiş? Eksi 28, 40, eksi 16. Burası 3'müş demek ki. Tamam. Burayı da kapatalım. Yani 1, 4, 3 diye gidiyoruz. Şuraya geldik. Bakalım. Eksi 31, 40, eksi 17'ymiş. Eksi 31, 40, eksi 17. Evet, burası 5. Son kalan yerde 2 tabi haliyle. Şimdi o zaman bir daha tekrarlayalım. 1, 4, 3, 5 ve 2. Sıralamamız bu şekilde. O zaman kabakları 4 ve 3'e ekeceğiz. Diğer kalan her yere de melon yani karpuz ekeceğiz. Şimdi ben kod penceremi tekrar açıyorum. Şuralara, şu alanlara ben location ve tohum ekeceğim komutları yazacağım. Hemen bir tanesini şöyle işaretliyorum ve yazmaya başlıyorum. Blocks nokta place dedim. Açtım parantezimi. Şimdi bana burada bilgi veriyor. Bakın. Place'ten sonra block number. Yani burada benim hangi bloğu ekeceğim, yani daha doğrusu hangi tarım ürününü ekeceğimle ilgili burada bir parametre girmem gerekiyor. İkinci parametrem ise pozisyon, yani dünya koordinat bilgisini girmem gerekiyor. Yani block place benden iki tane parametre istiyor bu komut. Hemen bakalım. Bir de biliyorsunuz melon vardı. Onu da melon block diye yazıyormuşuz. Hemen yazalım. Melon.
Block. Evet, birinci parametremi bitirdim. Virgül koyup ikinci parametreme geçtiğimde bakın pozisyon parametresi koyu hale geldi. Burada isterseniz şu şekilde world eksi 24 40 eksi 18 şeklinde buradaki yapıyı komple alıp buraya yapıştırıp da yapabilirsiniz. Aynı zamanda şuradaki location 1 değişkenini kullanarak da yapabilirsiniz. Biz şimdi location değişkenini kullanarak yapacağız. Sebebi de dersin felsefesine uygun olmasından dolayı. Şimdi ben location 1 girdim. Buradaki girdiğim değer şuradaki world eksi 24 40 eksi 18'e eşit. Şunu kopyalıyorum. Çünkü bundan 5 tane yapmam gerekiyor. Hepsini tek tek yazmaya gerek yok. Şöyle hepsini yapıştırıyorum. Şu şekilde. Şimdi burada 4 ve 3'ümüz pumpkin'di. Yani kabak dikecektik. Şuradaki lokasyonları da bir 3, 4, 5 diye değiştirelim. Evet, şimdi 4 ve 3. Evet, aynen 4 ve 3'ümüz pumpkin'di. Diğerleri olduğu gibi kalsın. Şunu melon bloğu hemen pumpkin yapalım. Evet. Şunu da yine pumpkin yaptık. Şu an bir kontrol edelim. 1, 2 ve 5 tamam. Melon bloktu. 4'ümüz pumpkin'di ve 3'ümüz pumpkin'di. Tamam, bir çalıştıralım programımızı. Bakalım, evet. İlgili yerlere olması gereken tohumları ektik ve tarımı bu alanda başlatmış olduk. Zaten yukarıda da bizi hemen tebrik ettiler sıcağı sıcağına ve ikinci bölümümüzü de tamamlamış olduk. Şimdi üçüncü ve son bölümümüze geçiyoruz. Burada bizi bir veri bilimcisi karşılıyor. Bu da anlaşılıyor ki rakamlarla uğraşacağız burada ve işlemlerle uğraşacağız. Hemen bir bakalım ne anlatacak bize. Evet, bazı hesaplama hataları yapılıyormuş. Listelerdeki oluşan ürünlerin fiyatlarının toplanması ya da adetlerin toplanmasıyla alakalı hatalar yapılıyormuş. Bize bu konuda yardımcı olur musunuz diyorlar. Hay hay. Tabii ki. Burada bize yardımcı olmak için bakın 3 tane alan belirlenmiş ve bu 3 alanın her birinde ürünlerin isimleri yazılmış. Fakat değerleri belirtilmemiş. Şimdi mesela birinci görselimizde, birinci bölgemizde daha doğrusu işte aşağıdaki ürünlerin toplamını bize çıkartın diyor. Hemen konsol ekranımızı açıyoruz ve bakıyoruz. Şimdi Apple 10, Melon 15, Berries 20 ve Potato 2 diye değer biçilmiş bunlara. Tamam, biz bunları klasik toplama işlemine tabi tutacağız.
Toplamamızın sonucu da cost diye bir değişken. Biz ama burada şu bir cost değişkeni belirleyip bakın step 1 zaten burada yapmamız gerektiğini söylüyor bize. Bu bir zorunluluk değil ama bize burayı yönlendirilmiş. Bize burası. Evet, cost diye bir değişken oluşturdum. Eşittir dedim. Şimdi yapmam gereken bu değerleri toplayacağım ama şu karşısındaki rakam değerlerle değil de değişken isimleriyle toplamak istiyorum ben. Cost'un karşısına apple yazdım. Bir artı koyuyorum arkasına. Sonra melon var bir tane. Tamam, buna da bir artı koyuyorum. Şurada iki tane berries demiş. O zaman bir parantez içerisinde yapmak istiyorum ben bunu. Çünkü öncelik matematikte biliyorsunuz aritmetik işlemlerde öncelik mevzusu var. Evet, bunu da bir hallettik böyle. Ve sonrasında bir artı daha ekledik buraya. Sonra potato değişkenimizi aldık. Ve şu an bir hata vermedi programımız. Bakalım cost'un değeri kaçmış? Bir çalıştıralım programımızı. 67'ymiş. Görüyoruz ortadaki bizim ekranımızda 67 rakamı var. Hemen buradaki butonumuza basıyoruz ve doğru bir iş yaptığımız hemen bize söyleniyor. Şimdi ikinci aşamaya geçtik. Burada yeni bir ürünümüz var, pumpkin. Fakat pumpkin'in değeriyle ilgili herhangi bir bilgi yoktu biraz önce. Şimdi konsolumuzu tekrar açıyoruz. İkinci kısma geçiyoruz. Buradaki bilgiler bizim için önemli. İkinci monitöre bakın. Yeni bir değişken oluşturacağız. Yeni bir ürünümüz var. Pumpkin diye. Kabağımız varmış. Bir pumpkin diye bir değişken oluşturun diyor. Sonra bunun değerini nasıl yapacakmışız? Berries ile Apple'ın çıkarılmasıyla, yani berries'in değeriyle berries değişkeninin içerisindeki değerle Apple değişkeninin içerisindeki değeri çıkartacakmışız birbirinden ve pumpkin'in değerini bulacakmışız. O zaman şöyle yapalım. Direkt şu kısma bakın, step 2 diyor burada. Şu kısma şöyle hemen pumpkin diye bir değişken oluşturalım. Buna eşittir diyelim ve burada dediği gibi aynı berries'ten Apple'ı çıkartalım. Evet, berries eksi Apple diyelim. Şimdi bunu dedikten sonra işimiz bitmiyor tabii ki. Artık pumpkin ürününü de şuradaki toplamımıza dahil etmemiz lazım. Hemen buraya bir artı deyip pumpkin'i ekliyorum. Şurada hemen çıktı zaten. Evet, pumpkin'i ekliyorum. Şu an programım yine hata vermedi.
Bir çalıştırıp görelim. Bakalım kaç çıkacak. 77 çıktı bakın. Sol üstte görüyorsunuz zaten ve 77 şu üçüncü ekranımda var. Şunu hemen tıkladığımda işlemimin doğru olduğunu söylediler bize yine. Şimdi burada yeni bir işlem var. Diyor ki bir de bazı ürünlerin değerlerinde bir değişiklik olmuş. Şimdi buna göre bir işlem yapacağız. Bakalım neymiş durum. Üçüncü aşamaya geçiyorum. Diyor ki Apple ve Melon'un fiyat değerlerinde değişiklik olmuş. Apple iki tane, daha doğrusu iki değer artmış. Price yani etiket değeri 2 artmış. Karpuzun etiket değeri ise 3 azalmış. Yalnız bunları diyor komut satırlarında artı eşittir ve eksi eşittir operatörleriyle yapın diyor. Tamam, yapalım. Onları da şurada yapacağız. Apple change demiş zaten. Bakın şurada. Hemen gerekli değişiklikleri yapalım. Biz burada Apple diyeceğiz. O zaman yukarıdaki komuta bakıyoruz. Artı eşittir. Çünkü 2 arttığı için. O zaman biz buraya artı eşittir deyip 2 değerini giriyoruz. Sonrasında da aynı işlemi melon için yapacağız. Melon eşittir dedik. Pardon, eşittir demedik. Eksi eşittir dedik. Çünkü neden? Bunun etiket değeri 3 azalmış. O zaman eksi eşittir deyip buraya 3 değerini giriyoruz. Programım yine hata vermedi. Bir deneyelim bakalım. Ne çıkacak karşımıza? 76 diye bir rakam çıktı. Var mı ekranlarımızda? Evet var. En baştaki ekranımızda 76 değeri var. Bakalım. Tıklayalım ve evet, tepemizden yıldızlar yağmaya başladı. Ve bu bizim 3. bölümü başarıyla tamamladığımız anlamına geliyor. Buradan da dilekçelerimizi, diplomalarımızı da aldık. Şimdi asansörümüz de açıldı. Artık asansörümüze binip ders 4'e gidebiliriz. Bu videomuz bu kadar. Ders 4'ü işlediğimiz videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.